Ben sizi aslında birazcık hayatınıza baktım, okudum ama bizim öğrencilerimiz de sizi tanıması için biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Ben tarih öğretmeniyim İstanbul Beşiktaş'ta.
Tamam.
Esma Karataş.
Tamam, okey. Ben <clears throat> şöyle bahsedeyim. 1960 doğumluyum. İki çocuk babasıyım. <laughs> Ondan bahsetmem önemli çünkü insan hayatında aile. Ondan sonra liseyi Avusturya Lisesi'nde okudum.
Evet.
Sonra Amerika'ya gittim. University of Miami'de işletme ve pazarlama okudum birlikte. Daha sonra Türkiye'ye döndükten sonra farklı sektörlere çalıştım ama özellikle belirtmek istiyorum, bankacılıkla başladım kariyerime. Ki benim için çok önemli çünkü uzun vadede çok büyük faydasını gördüm. Daha sonra dünyanın büyük çok uluslu şirketlerinden Unilever çalıştım. Daha sonra reklamcılık sektöründe Pars McCann Erickson çalıştım. Sonra dünyanın en büyük medya şirketi Dow Jones, Telerate ve Wall Street Journal'da çalıştım. Daha sonra Türkiye'nin ilk internet şirketi kuruluşunda görev aldım. Fornet diye. Daha sonra şirketimizi Koçnet adı altında Koç Holding'e sattık şirketimizi. Bu girişimden sonra şu andaki halen görev devam etmek istedi oldum.
Hı hı.
Infonet'in genel müdürlüğü pozisyonunu götürüyorum 21 yıldır. 12 yıl önce de Taner Özdeş Akademi'yi kurdum. Özellikle bu yani öğrendiklerimi paylaşmak istiyordum. Bununla ilgili hem kendimin eğitim verdiği hem de benimle birlikte bu yola çıkmış gönüllü veya da işte bu işi yani yapan beğendiğim eğitmen ve koçları da kendi bünyemde topladım. Şu anda hem koçluk yapıyorum, hem eğitmenlik yapıyorum, hem motivasyon konuşmacısıyım. Yani eş zamanlı Infonet'in genel müdürüyüm. Artı 4 tane kitap yazdım. 4 tane kitabı da projesinde yer aldım. Toplam yani 8 kitaba imza attım Türkiye'de. Benim hikayem Satışın 10 Altın Kuralı kitabıyla başlar esasında. 35 yaşında yazmış olduğum kitapta bütün hayatımın dönüşümü o kitabı yazmamla başladı. Çünkü ondan sonra Türkiye'den popüler oldum. Hem de ondan sonra işte eğitmenlik teklifleri aldım. İşte sonra arkasından 50 yaşında 50 yaş gözüyle diye bir kitap yazdım. Ondan sonra da Duygusal Zekayı yazdım. Yani esasında bu üç kitabımı okuyan bir insan benim hayatta edindiğim tüm tecrübeleri edinmiş olur. Hayata nasıl baktığımı, kendimi nasıl bu kadar disiplin ediyorum, hayata nasıl bu kadar pozitif bakabiliyorum, nasıl bu kadar çok yönlü olabiliyorum, nereden besleniyorum.
Nelerden uzak duruyorum, nelere önem veriyorum. Hepsi var. Yani bu üç kitabı yazaraktan esasında kendimi yapay zeka gibi deşifre ettim. <laughs>
Çok güzel. Hayran olarak dinledim sizi. Ben aslında öğrencilerimi de bu şekilde yetiştirmek istiyorum okullarda. Devlet okullarında çok kısıtlı imkanlar var ama yine de bir eğitimci her şeye rağmen öğrenciyi daha ileriye yönelik nasıl taşıyabilir? Kendi donanımlı olursa öğrenciyi de o şekilde donanımlı hale getirebilirim derdindeydim. Sizinle tanışmış olmak da büyük bir mutluluk benim için.
Teşekkür ederim.
O kitaplarınızı da performansla ödevleri veriyoruz biz her dönem. O ödev olarak düşünüyorum sizin kitaplarınızı vermeyi de öğrencilerime. Çünkü çok fazla şey öğreneceklerdir eminim.
Tabii.
Farkındalıkları gelişirse hayata bakış açıları da değişmeye başlar ve onlar da farklılıklar yapmaya başlarlar, fark yaratmaya çalışırlar. Ben de 35 yaşından sonra aslında sadece tarih öğretmekten ziyade öğrencileri kişisel gelişim alanında disiplinler arası nasıl yetiştirebilirim? Bunun amacıyla yola çıktım, çeşitli eğitimler aldım. Sonra sizi tanıdım ve bu röportaj için de çok heyecanlıyım aslında.
Evet.
Çok teşekkür ederim tekrar kabul ettiğiniz için.
<laughs>
Kendimi çömez bir öğretmen olarak görüyorum.
Evet.
Ama sürekli öğrenen, faydası olabileceğini düşündüğüm hayata bir şekilde bakıyorum.
Çok güzel.
Bizim öğrencilerle hazırladığımız 4 tane sorumuz var.
Tamam.
İsterseniz sorabilir miyim size?
Tabii tabii, memnuniyetle.
Tamam. Birinci sorumuz, sizce neden yaşıyoruz?
Pardon, soruyu tam duyamadım.
Sizce neden yaşıyoruz?
Yaşıyorum mu, yaşıyoruz mu?
Yaşıyoruz.
Hep beraber niye yaşıyoruz?
Yani evet.
Niye yaşıyoruz?
İnsanlık olarak.
Sonuç olarak bence her insan dünyaya bir amaçla geliyor. Sonuç olarak dünyanın düşünen, konuşan tek canlısı insan. Yani diğer canlılar bir şekilde uyum içinde dünyayı çok güzel bir denge tutuyorlar ama dünyayı ileri götürecek olan, <laughs> yani esasında şu anda biraz daha tahribat eden konumunda daha çok ama insanoğlu.
Hı hı.
Niye yapmaya çalışıyor insanoğlu? Bence her insan hayatta bir değişim için, dünyada bir değişim yaratmak için geliyor. Diğer nesilleri cesaretlendirmek için geliyor. Hep çıta yükseltiyor.
Hı hı.
Yani bir nesil geliyor, öbür nesil, bir nesil geldiği zaman diğer nesil daha iyi oluyor. Yani sonuç olarak hep çıta yükseltiyoruz. Tabii amacı insanların, insanoğlunun anlamlı, amaçlı bir dünya yaratmak.
Hı hı.
İnsanların bir arada yaşadığı, insanların birbirine destek olduğu bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. Tabii ki yani şöyle bir taraftan şunu düşünüyor insan. Yani insan, hani biz bir şeyler yapıyoruz ama bizim kendimiz dışındaki canlılara ne faydamız var derken onun cevabını bulamıyorum açıkçası. Yani hani bizim uzaya gideceğiz, uzaya ne faydamız olacak? Veya şu anda yaşamış olduğumuz Doğa, hayvan, bitki, işte nehirler, ırmaklar, akarsular. Ha, bunlar bizden nasıl bir fayda görüyor? Onu çok fazla o konuda bir cevabım yok. Ama kendi içimizde bence her birimiz diğer başka insanların hayatını aydınlatmak için geliyoruz.
Doğru. Evet. Katkı olmak için.
Evet, bir katkı yapmak, iz bırakmak, önce kendimizi eğitmek, sonra başkalarını eğitmek için geliyor.
Ben de bu mesleği bu sebeple seçmiştim. Hı hı. Hı hı.
Tabii her insan tabii bu böyle bir misyonla, amaçla gelmiyor. Tabii dünyada her insan bu kadar şanslı olmuyor.
Hı hı.
Ama zaten bir amaçla gelenler kendini biliyorlar. Yani bugün dünyaya bir amaçla gelmişseniz nasıl bir Metin Gazoz oluyorsa, Metin Gazoz öyle bir anda olmuyor yani.
Evet. Evet. Evet, evet.
Onu birisi keşfediyor.
Hı hı.
Ve Metin Gazoz oluyor işte. Yani sonuçta bugün birçok insan tabii potansiyeli var. İyi, doğru anne baba, doğru eğitim sistemi, doğru çevre, doğru kültür. Bu kişi de biliyorsa, kendi farkına erken yaşlarda farkına varıyorsa bu insanlar gerçekten dünyada çok güzel iz bırakıyorlar ve diğer insanlara çok güzel ilham kaynağı oluyorlar.
Evet. Teşekkür ederim.
Tabii.
İkinci sorumuz da hayat ile ilgili bize tavsiyeleriniz nelerdir?
Okey. Bence ilk önce insanın kendisini keşfetmesi lazım. Yani bugün insan kendisiyle anlaşmadan, kendisiyle barışmadan, kendisini tanımadan, kendisini anlamadan hiçbir insana faydası olmaz. Önce kendimizi seveceğiz, kendimizi tanıyacağız. Sonra güçlü yanlarımıza bakacağız. O güçlü yanlarımızın üzerine ne yapacağımıza karar vereceğiz. Yani bu güçlü yanlarımızı nerede kullanalım? Yani hangi işte kullanalım? Hangi sosyal faaliyette kullanalım? Bunlara karar vereceğiz. Bu yönde ilerleyeceğiz. Ondan sonra kendimizi de belli bir noktaya getirdikten sonra, yani bu hani vardır ya Maslow'un piramidi, ihtiyaç piramidi vardır.
Hı hı.
Ondan sonra diğer insanlara fayda etme, yani diğer insanlara faydalı olmaya çalışmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama ilk önce diyorum ki insanların yaptığı en büyük hata kendilerini belli bir noktaya getirmeden, kendilerini olgunlaştırmadan, kendilerini anlamadan
Hı hı. Evet.
başka insanlara
Elif, Elif biraz gidebilir misin? Kusura bakmayın benim kızım.
o yüzden insan önce sorumluluğu kendine karşıdır. Evet, ne yapalım? Yeni jenerasyon bu.
Evet.
<laughs> Merhaba Elif.
Elif, lütfen
Merhaba. Çok da güzel bir kızmış.
bunları kesin.
Ondan sonra dediğim gibi insanın kendini gerçekleştirdikten sonra da başka diğer insanlara faydalı olabileceğini düşünüyorum ben.
Evet. Bana müsaade eder misin birazcık? Hadi. Kusura bakmayın tekrardan.
Yok, benim için sorun yok.
Hiç diğer soruma da geçebilirim. Hiç keşke dediniz mi?
Efendim?
Hiç keşke dediniz mi?
Keşke. Yok, hiç demedim. Ben öyle bir huyum yok yani. Bakın ben kafama hiçbir şeyi 24 saatten fazla tutmam. Hiçbir şeyi.
Çok güzel.
Beynimde olumsuz hiçbir şey taşımam 24 saatten fazla.
Silerim ben.
Evet.
Direkt aynı bilgisayardaki gibi delete tuşuna basarım, silerim. Keşke demem. Keşke ne faydası var ki? Keşke bence nasıl diyeyim? Başarısız insanların kullandığı bir kelime. Keşke. Ben keşke demem.
Evet, bu çok önemli bir şey.
Ben kendime her gün şu soru sorarım.
Evet.
Ben ne yapabilirim diye sorarım. Ne yapabilirim? Birinci sorum. İkincisi ne yapmalıyım sorarım. İlk önce ne yapabilirim sorarım. İkinci ne yapmalıyım diye sorarım kendime. Tamam mı?
Hı hı.
Üç ise kendimi geliştirmek için ne konuda zamanımı nerelerde geçirmeliyim? Kimlerle veya nerelerde geçirmeliyim ki kendimi ileri götürebileyim? Olduğumdan daha ileri gitmek için zamanımı nerede geçirmem lazım? Bu üç soru yani. Ne yapabilirim?
Evet.
Ne yaparım? Ne yapmalıyım? Ve kendimi nasıl geliştirebilirim? Bu soru. Diğerler keşke, onlar bunlar çok fazla benim ilgimi çekmiyor sorular. Yani o tip şeylerle benim işim yok yani. Çünkü hep ben önüne bakan bir insan olduğum için yani şöyle bir laf vardır.
Hı hı.
Arkaya bakarak arabayı kullanamazsınız.
Dikiz aynasından araç kullanılmaz, evet.
Ben hep önüme bakarım. Önüme baktığım için de arkamda olanları da arkamda unuturum. Yani onlar arkamda kalır benim.
Hı hı.
Ondan sonra hayat bu. Yani bir şunu özellikle buradaki gençlere söylemek istiyorum. Hayat sadece keyif, zevk, neşe, haz, mutluluk değil yani. Hayatı anlamlı yapan tam tersi. Acı, zorluk, üzüntü, keder bunlar olduğu için hayat keyifli.
Hı hı. Evet.
Yani hayatı mutluluk ve şey ise çektiğimiz acı, hüzün neyse onların sonucunda elde etmiş olduğumuz şeylerdir. Yani mutluluğu isterseniz mutluluğu elde edemezsiniz ama zorluğu isterseniz mutluluğu elde edebilirsiniz.
Evet.
Başarılı olmak istiyorsanız zor şeyler yapmanız lazım.
Zorlukları göze almak lazım.
Acı çekmeniz lazım.
Evet. Hı hı.
Yani o yüzden de yani insanlar hep sonuçları istiyor ama o sonucu bir size verdiği zaman da bir kıymeti olmuyor. Yani ben size gidip de bir anda <laughs> 1 milyon dolar para versem inanın hani ilk gün hoşunuza gider ama ikinci gün sıkılırsınız. Yani bir anlamı olmaz size. Ama o 1 milyon doları siz hani 10 senede 20 senede çalışarak elde ettiğiniz zaman işte o zaman o paranın bir anlamı oluyor.
Evet.
Yoksa havadan gelen para, havadan gelen başarı, havadan gelen ödüller insanoğlunu uzun vadede, kısa vadede bakın, uzun vadede ne ileri götürür ne de mutlu eder.
Hı hı.
Hatta mutsuz eder. Yani bugün birçok insan 25 yaşında, 28 bu sanatçılar özellikle intihar ediyorlar yani düşünün. Yani çok genç yaş.
Evet.
Niye? Çünkü her şey diyor. Yani elde edebileceği maddi, manevi her şey bitiyor.
Evet, her şeyi görmeye.
Yaşı 28. Ne yapacağım diyor bu. Ne yapacağını şaşırıyor yani. Sıkıntı o yani. Yani o yüzden maalesef ki bir başarıya daha ulaşmadan ikinci hedefi belirlemeniz lazım. Yani insanlar hedefi koyuyor. O hedefi yakalamadan önce bir sonraki hedefi koymazsanız hedefsiz kalırsınız.
Hı hı.
O da çok büyük sorun bence.
Evet.
Yani insanın hedefsiz kalması, amaçsız kalması çok büyük sorun.
Yani ana hedeflere giderken ara hedefler belirleyerek sürekli teyakkuzda kalmak gibi bir durum hani.
Tabii tabii, yani hedefleri ufak parçalara böleceğiz. Artı yani bir hedef bittiği zaman başka hedef bulacağız.
Evet. Son sorum da 10 milyon dolarınız olsaydı insanlık için ne yapmak isterdiniz?
Güzel soru vallahi. 10 milyon da çok büyük para değil esasında ama yani dünyayı <laughs> değiştirmek için vallahi herhalde öncelikle dünyadaki işte eğitim. Herhalde eğitim herhalde çok büyük. Eğitime çok para harcamak isterdim.
Hı hı.
Onun dışında dünyanın daha iyi bir yer olması için gerçekten dürüst STK'lara destek verirdim. Çünkü maalesef ki STK'lar hepsi de dürüst olmuyor.
Hı hı.
Üç ise ki hala en büyük hayalimden bir tanesi. Mesela şöyle bir şey yapmak isterdim. Dünyanın belki en fakir, en yoksul veya işte zorluk içinde olan 10 ülkeden veya en üstün olanlarını seçip onların birebir hayatta başarma konusunda mentor, koç, anne, babalık yapmak isterdim.
Çok güzel, çok güzel, çok teşekkürler.
<laughs>
Bu yaptığımız röportaj gerçekten çok faydalı olacaktır. Hem bana çok katkısı oldu hem de öğrencilerime çok çok katkısı olacağını inanıyorum.
Çok güzel.
Vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederim.
O ne güzel, ne güzel. İnşallah bundan
Çok dar zamanda. Ben dilerim sizinle daha çok temas halinde olmam. Çünkü öğretmenlerin kendini yetiştirmesi gerekiyor. Kendi alanımdaki arkadaşlarıma da tavsiye edeceğim, takip etsinler. Çünkü çok fazla katkınız olacağına inanıyorum. Bir öğretmenin sadece sınıfta ders anlatmaktan ziyade bu konuda kişisel anlamda gelişimlerini sağlayarak öğrencilere daha fazla katkısının olduğunu düşünüyorum. Umarım duyarlı olurlar sizinle ilgili olarak paylaşımlarımızı.
her türlü katkıya memnuniyetle destek olurum. Yani en büyük yaşam amacım o. Öğrenmek, öğretmek, önce kazanmak, sonra paylaşmak. Yani sonuç olaraktan hep öyle bakıyorum. Bununla da bazı insanlar hayatıma giriyor dolaylı dolaysız yoldan.
Hı hı.
Demek ki o insanların da karşısına çıkmam gerekiyormuş diye düşünüyorum. <laughs>
Evet, yıllar sonra ben de sizinle böyle karşılaştığım için memnunum, mutluyum. Kendi adıma şanslıyım.
Demek ki o an gelmiş. İşte bir insanın bir insanı bulması için sadece iki insan istemesi gerekmiyor.
Evet,
Belli şeylerin de bir araya gelmesi gerekiyor. De işte o doğru zaman, doğru enerji bir araya gelince o iki insan bir araya gelmiş oluyor.
evet. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Oldu. İyi günler diliyorum. Herkese başarılar diliyorum.
İyi günler.
Benim ayrıca tanerozdes.com zaten web sitem var.
Sağ olun. Hı hı.
Tanerözdeş.com.tr diye web sitem var.
Evet.
Bu tanerözdeş.com.tr'de hayatımı dönüştüren kitapları paylaştım orada.
Hı hı.
O çok çok faydalı olacaktır.
Onun dışında kendi yazmış olduğum 20 yıldır 350 tane yakın makalem var.
Benim için de.
Çok güzel. Her biri birbirinden güzeldi. Hepsi benim kendimle ilgili. Kendi hayatımla ilgili.
Hı hı.
Artı çok güzel ilham veren tavsiye makalelerim var yine orada. Tavsiye videolarım var aynı şekilde.
Hı hı.
Yani orası bir kütüphane gibi. Oradan da iyi, benim iletişim bilgilerim var. Yani bir şeye ihtiyaç olursa memnuniyetle oradan bana yazarlar. Ben de kısa bir zaman sonra dönerim.
Tamam, ben okul idaresiyle de zaten görüşeceğim. İnşallah böyle faydalı, katkılı işlerimiz olmaya devam eder. Çok teşekkürler.
Oldu. Görüşmek üzere.
İyi günler, iyi çalışmalar. Sağ olun.
Kaydetmeyi unutmayın. <laughs> Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.